Öyle görüyoruz. Alo.
Amirim uyumadınız değil mi?
<laughs> Gamsız mıyım yoksa anaokuluna mı gidiyorum? Bu saatte uyur muyum ben?
Ya ben size bir gelsem mi?
Hangi bağlamda M K C?
Yani muhabbet için.
Yağmurla mı ilgili?
Evet amirim.
Neredesin sen? Bizim kapının önünde mi?
Evet amirim.
Dur. Şuradan bir kazandibi al da yiyelim.
Amirim şeker.
O zaman müsait değilim M K C. Yarın sabah mesai saatleri dahilinde görüşelim evladım.
Tamam tamam tarçını dengeleriz.
Tamam, dengeleriz. Bekliyorum canım. Hayırdır kızım? Nereye gecenin bu vaktinde?
Evdeyim baba.
Evde misin? Evde böyle full makyaj mı geziyorsun? Konak dizisi mi çekiyoruz kızım?
Ya baba normal işte. Üf.
İşte normal değil.
Of adamsınız siz.
Hadi Nilüfer hadi, acıktı babam acıktı.
Az kaldı.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor ya.
Beklediğinize değecek.
Ben yanlış görmüşüm baba. Oh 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 oh. Nilüfer'den lüferler hesabı.
Bak bakalım aç olan kimmiş gör.
Sen merak etme Feridun amca. Ben bütün olaylara hakimim.
Ah. Kül yutmaz kızım benim, sağ ol.
Koy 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 koy. Suyundan da koy, suyundan da koy.
Hani yemek yemek senin için benzin almak gibi bir şeydi?
Şşş. Lüfer hariç ha.
<laughs> Küçükken ben bunun muhallebisine bu balığı ezer koyardım ha.
O neymiş ama Feridun amca?
Ya.
Ya balık yiyeyim diye yapıyormuş ya.
Rahmetli anası bunun kahroluyordu bu herif yemek yemiyor diye. Ben de alıyordum balığı, götürüyordum muhallebisinin içine böyle basıyordum. Eziyordum, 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 eziyordum böyle. O zamanlar bu şöyle şu kadar sandviç kat yok.
Franca'da kadar bir şeydi. Hiçbir şey bilmiyor. Veriyordum, tıkıyordum ağzına, tıkıyordum ağzına, löp löp yutuyordu.
Bravo baba. Müthiş bir fikir yani. Muhallebinin içine balık koymak. Vallahi şimdi benim önüme muhallebinin içine balık koysunlar, bütün bildiğimi şakırım ha. Ya çocuk balık yese ne olur hem?
Ulan fosfor alıyordun Allah'ın abi. Fosfor alıyordun, fosfor alıyordun da bir zeki olasın diye.
Ha, o fizik Nobel'i falan oradan.
Heh, malımız işte burada.
Çok komik, çok.
Hı hı.
Sonra organizeye girdi, Degman'a girdi, Degman'a.
O ne demek ya?
<laughs> Sen de ekmanı bilmiyor musun?
Yo.
Mahallede alırdık plastik silahı elimize. Dek, dekman, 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 dekman.
Böyle palavradan bir oyun işte ya. Balıklı ağzından.
Hakikaten çok saçmaymış.
Evet, şu limonu versene.
Ver. Balığa limon sıkılır mı ya?
Ver şunu be. Balığa değil. Şu ne diyorsun brokoli o. Brokoliye sıkıyorum.
Karışmasana ya sen Feridun amcaya.
Hayırdır?
Biz de öyle canım.
Yakında zaten siz bu şeyle beni mutfakta yedirirsiniz.
İyi fikir.
Kızım haklıdan yana oğlum.
Yo Feridun amcacığım ne münasebet. Ben hep senden yanayım.
Sağ ol.
Duydum baba. Kendi ağzıyla söyledi. Duydun.
Aferin kızım. Bana bir müzik koysana.
Hı, hı.
Baba karşınızda Nilüf sesi güzel. Sesi güzel bunun bu söylesin.
Lan. Kız balığı yaptı. Masayı kurdu. Bir de şarkı söylesin ha. Ulan az ye de bir uşak tut kendine be. Kalk. Bir kaset koy oraya.
Kalkayım baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.